Selam arkadaşlar. Bugün size e, biraz Korece yolculuğumdan bahsetmek istiyorum. Çünkü benim ben e, Koreceyi sıfırdan öğreniyorum ve gerçekten sıfırdan. E, daha önce TOPIK almıştım ama aklımdaki her şey gitti. E, çok zor olacağını düşünüyordum benim için ta ki öğretmenimle tanışana kadar. Kendisi e, gerçekten inanılmaz açıklayıcı, e, destekleyici ve her şeyi e, öğrenene kadar pes etmiyor. Yani siz bir konuyu kavrayana kadar pes etmeyen bir insan. Bu yüzden kendimi çok şanslı hissediyorum. Onunla haftada iki saat ders yapıyorum. Ona rağmen şu anda derdimi açıklayabilecek kadar konuşmaya başlamıştım. Ve beni tanıyan bilir ki zaten daha önceden e, hiç Korece bilmediğimi söylemiştim diğer videolarımda da. E, şimdi ben e, başka bir video çekmek istiyorum ve bu videoda öğretmenime sizin tarafınızdan gelen e, soruları soracağım ve e, kendisinden cevaplamasını isteyeceğim. Bu yüzden e, öğretmenime sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sizi çok seviyorum.